Merhabalar Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Bugün yine sizlerle nereye geldik? Balıkesir Gönen, Karalarçiftliği Mahallesi. 4260 metre muhteşem bir güzel tarlanın çekimi için geldik. Bu tarla nasıl bir yerde? Dümdüz zemine sahip. Etrafı drenajı çekilmiş. Yanında sulama kanalı akıyor. Önünde yolu var. Elektrik dibinde, gördüğünüz gibi karşısında çiftlikler var. Bir yan tarafındaki tarlalar arsa vasfında, arsa olarak ayrılmış. Burası tarla vasfında. Yarın öbür gün burası da imara açılır mı? Açılabilir. Sulama birliği tarafından birinci sınıf ova kapsamında burası değil. Daha detaylı derinlik bilgisi için ileri doğru hep beraber şöyle geçelim. Evet. Tarlamız gördüğünüz gibi.
29 metre yolu cephesi var.
Evet. Ana yola yani yola 29 metre cephesi var. Gördüğünüz gibi su basmaması için bu şekilde tarlanın etrafına drenaj dediğimiz kepçeyle burasını açmışlar. Yani tarlanın içinde su durmuyor. Gördüğünüz gibi yanında telefon direği var. Zaten köye sıfır noktada. Gönen'e ise 1300 metre mesafede muhteşem bir tarla. Bu tarlada yılda iki kere mahsul alabiliyoruz. Şu anda mısır ekilmiş. Bundan önce büyük ihtimalle arpa ekilmiş. Arpadan sonra mısıra çevirmişler. Gördüğünüz gibi karşısı Karalarçiftliği Mahallesi. Evler var yanında gördüğünüz gibi. Evet. Değerli takipçilerimiz, bu muhteşem tarlamız inşallah Güçlü Emlak'tan satılık. Evet değerli takipçilerimiz, tarlanın üst kenarına geldik. Gördüğünüz gibi suyu buradan bu şekilde alıyorlar. Tarlaya damlama, sulama sistemi gibi su çekiyorlar. Evet. Buradan üstten gelen su bu kanalete düşüyor. Buradan da bu şekilde gırtlak borusundan alınıyor.
Evet. Ana asfalta 100 metre mesafede gördüğünüz gibi. Önünden zaten yol geçiyor. Muhteşem bir düzlük tarlamız. Yanında dediğimiz gibi arsalar var. Arsa vasfı. Burası da yarın öbür gün arsaya dönebilir mi? Dönebilir. Çünkü arsalara sıfır. Köy mücavir alanları içerisinde dümdüzgün bir tarlamız. Gördüğünüz gibi bir ucundan bir ucuna şu şekilde sizlere gösteriyoruz. Evet, şu anda mısır ekilmiş. Komşumuzun yanında güzel bir evi var. Tabi birkaç tane ev yapmışlar. Mini bir çiftlik yapmışlar. Evet. 3 bir tarafı sulama kanalı ile çevrilmiş. Ana yola cepheli. Bu güzel tarlamız şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun diliyoruz. Buralardan yer alan her zaman kazançlı çıkıyor gördüğünüz gibi. Evet, fiyatı iç açıklamalar kısmında yazıyor. Bizi Gönen Güçlü Emlak'ı takip etmeyi unutmayın. Beğenileriniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Gönen Güçlü Emlak'ta kalın, yatırımda kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet.